Oo. Oo. Neyse ki ben geç hareket. İnsanlık namına ve benim namıma ve kanun namına yol ver. Hayır. Yani şu tümseklerden, çukurlardan bıktım artık ya. En sonunda ben dolduracağım buraları. Sakın burada indir bindir yapma. Orada hiç yapma. Evet. Yavru kediciklerimizi görelim. Ana, kedi yavrularını taşıyor. Daha gözleri bile açılmadı. Yollarımıza çıkalım, devam edelim. Bakalım ne göreceğiz, ne gideceğiz, ne edeceğiz. Hop dedik. Polis. Buradan bir ters bir düz olur mu? Yanlış yola girdim. Anasını satayım. Evet, şimdi buradan tüyelim. Buradan tüyebiliriz. Oho, bir ters bir düz, bu ne ya? Adamı maraz ediyor ya. Evet, adama kızdı, sonunda geri gitti. Yoksa kalıyorduk burada.
Şuradan bir sıyrılırsam tamamdır. Ve sıyrıldım da. Şuraya sığınayım. Sağ ol be. Sağ ol be. Her yerden araba çıkıyor ya. Bu kadar da araba olmaz ya. İnsanın midesi bulanıyor. Yerden çıkan kurtlar gibi. Bir de kafama bir tane patlatıyormuş geç lan diye. <laughs> Buradan da değil. Hey George, versene borç. Yol ver George. Sinyalimizi verelim. Sağımıza dönelim. Solumuzu kontrol edip ileriye bakalım. Hadi dostum. Gaza bas. Bas gaza. Demirci güzeli. Güzel yere oturmuşsun. Sıyrılmakta bir numarayımdır. Biri geçirecek bir gün bana ama inşallah o gün kendimi yerde bulmam. Sıkışmak istemiyorum ama mecbur sıkışacağım. Bana başka çare bırakmıyorlar Mike. Sıkışmak zorundayım. Teşekkür ederim Mike. Teşekkür ederim her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan. Hey, yol ver bana Cornetto. Oh be, ne güzel esiyor be, vallahi hayat varmış ha. Arkamdaki de beni sıkıştırıyor. Buraya dikkat edelim, pür dikkat. Bak bak. Bu eşek var ya, eşek üstüme üstüme geliyor. Şeytan diyor önünü kes onun.
Vay be, trafiğe bak be. Nah girerim buraya. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Şeridinden çıkma. Oho. Ben atlarken sen de atlıyorsun. Sıkıntılı mısın sen? Abla. Dikkatli ol. Ben buradan sıyrılırım ya. Seni asla beklemem. Sana söylemiştim. <clears throat> Ben düz gideceğim. Hadi geç be. Oley be, sıyrıldım gene. Trafikten nefret eder oldum. Burası çok dar, sağa gidelim. Of! Işıklar da var ya, ömrümüzü yedi, ömrümüzü. Yeşil hayat kurtarır. Şuradan bir sinek ilacı alalım ya. Aracı diyorum ya. Araca bakıyordum o sıra. Yolumuza devam ediyoruz. Ve Merter Meridyen'e doğru gidiyoruz. Bir de burayı da atlatırsak kazasız belasız.
Bekle babam bekle. Oo, git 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 bit bit. Hiç bitmiyor. Şeytan diyor fırla ama ya fırlarken motor bozulsa kalsam zınk. Burada illaki zıplayacağım. Geç motorcu geç. Uçuyorsun vallahi, biri çıksa ne var ya. Herhalde 30 metre uçarsın havada. Hav hav hav. Ne haber lan? Ezik. Tanıdın mı beni? Beyaz giyme toz olursun. Yaklaşma duman olursun. Merhaba Erol Bey, merhaba. I'm fine, thanks. Bakalım bizim Salim Usta ne yapıyor? Salim Usta hangi alemlerde? Oy oy oy. Müziği bir kapatayım.
I can't, I can't, I can't, I can't stay.
Salim Usta. Seni şimdi bulurum.